Merhaba değerli YouTube ailesi, merhaba Fenerbahçe ailesi, merhaba TikTok ailesi beyler. Kitlelerimiz geniş. Teşekkür ediyorum hepinize, çok teşekkürler. YouTube'da iyi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, transferlerden bahsedeceğiz. Daha doğrusu bir transferden bahsetmek için buradayım. Fenerbahçe taraftarını heyecanlandıran bir isim Tadic beyler. Benim için bir sürpriz oldu. Biliyorum ki sizler için de bir sürpriz oldu. Biz daha TikTok yayınlarında Szymański'yi anlatırken, daha Szymański'yi heyecanı devam ederken bir gece yarısı operasyonuyla Tadic'in Fenerbahçe'ye gelmesini izledik. Beşiktaş'ın 1,5 aydır uğraştığı, peşine düştüğü ve artık bitti deniliyordu. İşte bakıyorsunuz spor haberlerinde artık Tadic Beşiktaş'ta artık bitti deniliyordu. Ben dahil Beşiktaş'a hayırlı olsun diyecektik. Ama Fenerbahçe öyle bir şey yaptı ki adeta şov. Djiku defans oyuncusunu Beşiktaş'ın elinden alarak bir sükse yapan yönetimimiz Tadic konusunda da Beşiktaş'a bir sükse yaptı. Müthiş bir transfer çalımıdır ve müthiş bir oyuncudur beyler. Özelliklerine geleceğim ama bir Alex heyecanı yaratabilir mi? Oyuncu bana göre yaratabilir. Şu ana kadar Dzeko'dan sonra gelebilecek en iyi transferdi belki de. Aradığımız bir sol kanat. Israrla yıllardır o sol kanatta neler çektik hepimiz biliyoruz. Sol bek ve sol kanatlarda organizasyonlarımız sıfırdı ama oraya yani istesek bu kadar iyi bir oyuncu gelmezdi. Ajax'ın 10 numarasından bahsediyorum. Onun adı Tadic. Arkadaşlar oyuncu 34 yaşında ve sol kanat oynayabiliyor. Aynı zamanda 10 numara görevinde de oynayabilen bir oyuncu. Driplingleri güzel, araya bıraktığı paslar güzel, tek vuruşları iyi, şutları çok çok iyi. Adrese teslim ortalarıyla oyuncunun kalitesini biraz daha arttırıyor arkadaşlar. Şöyle notlarıma da bakıyorum. Sizler için notlar da aldım. Arkadaşlar şöyle kameramı da düzelteyim. Ajax'ta dolu dolu bir 5 sezon geçirdi bu adam. Ben hatırladığım kadarıyla 2019 yılında Real Madrid deplasmanında Ajax'ı izlediğimde orada bir oyuncu gördüm. Onun adı Tadic. 2 asist bir golle oynadı o maçta. Hatta bir golün asistinde dönerek attığı çalım ve bıraktığı o pas trafiği kalite anlamı da müthiş bir işti. Muhakkak şu anda hepiniz hatırlarınız. 2019 yılında Madrid'e 2 asist bir gol beyler. Totalde 660 maça çıkan oyuncu 202 gol ve 232 asist yapmış. Şöyle bakalım. 2018-2023 arasında Ajax'ta oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Ajax'ın en önemli isminden bir tanesidir arkadaşlar. Bu bilgi de vereyim. 2023'te son sezonunda neler yapmış? 47 maç oynamış.
13 gol 21 asistle oynayan bir oyuncu. Son 5 yılda en çok asist yapan oyuncuların arasında ilk 5'e giriyor beyler. Yani anlayacağınız Hollanda'nın Ajax'ın en iyi 10 numarasından birini aldık. Hollanda'da oynayan. Szymański de aslında 10 numara Feyenoord kanalı tarafında oynuyor ama 17 numara giyiyor. Feyenoord'un ve Ajax'ın bana göre 10 numaraları Fenerbahçe'de. Hayırlı olsun. Çok iyi bir transfer. Bazıları yaşına sallıyor, bazıları şuna sallıyor. Kıskanmayın baba. Çok iyi bir sol kanat aldık. Fenerbahçe'de iyi işler yapacaktır. Özellikle bu transferde en çok sevindiğim noktalardan bir tanesi de Edin Dzeko'ya atacağı paslar. Ne dedim arkadaşlar? Edin Dzeko varsa sağ kanadını, sol kanadını monteleyeceksin. 6 numara, 8 numara kanatlar, hatta ve hatta sağ ayaklı defansın ve hatta kalecinin bile Edin Dzeko'ya bağlı olması gerektiğini düşünüyorum. Bakın, oyunu başlarken sağ ayaklı stoperle başlayacağız. 6 ve 8'de oluşup kanatlara yayıp ve Edin Dzeko'yu topla buluşturduğumuz anda dün Dzeko'nun golünü hepiniz gördünüz. Sadece Edin Dzeko'ya tek vuruş bırakmamız lazım. Edin Dzeko gibi bir oyuncum varsa Szymański, Tadic gibi oyuncuların ve Kent gibi oyuncuların olacak. Kendi de bu arada altını çizelim, çok iyi bir kanat. Zaha transferi %50 %50 ama benim kendi düşüncem Szymański 8 numarada oynayabilen bir oyuncu. Hayal edelim. 8 numarada Szymański, 10 numaraya Tadic'i koysak. Solda Zaha, sağda Kent transferleri, ileride Edin Dzeko sizce nasıl olur? Aslında böyle bir ön izlenim yaptım sizlere. Katılıyor musunuz? Tabii ki 3 Türk kuralını unutmadım. Ferdi Kadıoğlu ve İsmail Yüksek bu 3 Türk kuralının en önemli adaylarından bir tanesi. 3. Türk kuralını inanın ben bile kestiremiyorum. Fenerbahçe Livakovic'i de bitirmesi an meselesi beyler. Artık Altay, Rossi, Mert Hakan gibi isimleri bu kadroda, Samet Akaydın gibi isimleri artık düşünmüyoruz. Bakeo Fenerbahçe'de an meselesi. Şu anda Ali Koç'un uçağın İtalya'da olduğunu biliyoruz. Bakeo da bitti sayılır. Bir saat önce de şöyle bir haber aldım. Lucas Moura'nın menajeri İstanbul'a gelmiş beyler. Eğer Lucas da gelirse hayır demeyiz. Ali Koç patron çıldırdı bana göre arkadaşlar. Patron çıldırdı. Tekrar ediyorum, şu anda en kaliteli isim Tadic beyler. Ve en önemlisi bu oyuncuyu bedava aldık. Araştırmalarıma göre oyuncuya 5 milyon euro imza parası, yıllık 3,5 milyon euro bir bedel söz konusu. Beşiktaş'ın sadece 3 milyon euro vermiş oyuncuya. Bu tarzda bir oyuncuyu zaten alamazsın. Beşiktaş kulübü ve taraftarlarına da buradan geçmiş olsun diyelim. Parayı veren düdüğü çalar. Fenerbahçe her zaman girdiği oyuncuları alır ve almaya da devam edecek. Hadi bakalım arkadaşlar. Tadic konusunda sizlerden bol yorum istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. O zaman bir like, bir yorumu Sezer abinize Esirgemeyin. Hepinizin yorumlarını tek tek okuyorum. Kendinize iyi bakın. Yeniden iyi transferlerle birlikte karşınızda olmak ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.